Merhaba arkadaşlar, bugün Logbait destesiyle Nihai şampiyon olmaya çalışacağız. Bu desteği Sarmaşık aşırı güçlendirdi. Normalde Logbait bitmişti yani, daha geçen videosunu çektim. Ama ne değişti de tekrar meta oldu. Aslında metadan düşmesinin tek sebebi fırındı yani. Çünkü fırın büyük antiydi. İşte bait destelere karşı. Fırında nerf yiyince tekrardan güçlendi. Şimdi 4-5 basamak kaldı, hemen nihai şampiyon olmaya çalışalım. İyi rakipler gelebilir çünkü sezonun başındayız. Bölerek başlayalım duvar yıkıcıları. İlk saniyeden adamı darlamaya başlıyoruz. Zaten DS'nin olayı da o biraz. Normalde sarmaşık yokken bile ya tomrukla oynanıyordu ya buzuruyla. Şimdi Dark Goblin'i uzaktan vurabiliyor sonuçta büyücüye karşı ama büyücü çok yaklaşırsa Dark Goblin'i kesilir. O yüzden Valkyrie'yi de harcadık. Şimdi küçük büyülerini görelim bir. Soldan Dart da vurdu. Aslında balıkçı bir tık daha önden aslında belki görmeyebilirdi. Sarmaşını harcattık. Aslında herkes de sarmaşığa geçti ya. Fıçıyı durdurabiliyor ama sonuçta burada çete de var, duvar yıkıcısı da var. Ki Prenses Dart'ı da kullanman gerekiyor. O yüzden bence sarmaşık tek başına yetmeyebilir Bait'e karşı. Elektro ruh soldan geliyor. Şimdi iksirimize doldu. Sağdan duvar yıkıcılar. İlla böleceğiz diye bir şey yok. Bir tane daha prenses yedirdi kuleye. Aha tamam, bütün büyülerini öğrendik. Bu desteği biliyorum zaten. Bir kart bile değiştiğinde eşleşme çok fazla değişebiliyor. Sarmaşığa karşı ilk defa oynayacağım. Bir de bait oynuyoruz. Kraliyet devi de değil. Arkadan çeteyi bölelim sağlı sollu. Evrimli Goblin fıçısını da döndürmek lazım. Ne kadar nerf yemiş olursa olsun zaten döndürdüğünde iki taraftan baskı kurabileceğin en iyi kart. Ne atacak oraya? Sarmaşık mı? Evet. Güzel. Böyle savunmada kalıyor ya. Atağa da kalkamaz. Sonuçta önemli büyüsünü çıkartıyor. Keşin özelliğine bastı keşke. Şöyle kuleye vurmasın o. Kollarını açtı ya, tam böyle sağlam vuracağı şekliyle geliyor. Üçüncü vuruşunu da sağlam indiriyor. Bir de özellik basmamasının tek sebebi herhalde ana kuleyi açmak istememesi. Çünkü prenses öyle atınca Keşin özelliği sayesinde ana kuleyi de açmış oluruz yansıttığı için. Şimdi sağlı sollu Goblin fıçısı. Sarmaşık. Oy, prenses de çalışıyor. Arkada bir tane daha Goblin vuruyor. Efsane yakaladık. Keşke sağdan da biraz vursaydık ya. Bu desteği oynarken çünkü sağlı sollu oynamak lazım. Tek bir yerden yakalamak zor oluyor. Çünkü adam full orayı savunur bundan sonra. Sağdan da vuralım. Arkadan Dark Goblin. Adam daha kraliyet devini atamadı bile. Arkadan prenses. Şimdi Dark Goblin'i çıkardı ama prensese karşı cevabı yok. Atağa da gelemez. Çünkü prenses bizim sağda güvencemiz. Onu kesemediği sürece atağa gelirse de rahat durdururuz. Bir yandan baskete devam. Sarmaşık. Oy, sarmaşığı çıkarmış ya Dart'a. Yapabileceği en iyi hamle büyücü atmakta, onu da önceden tutturmak çok önemliymiş ha. Bayağı indirdik. Ama yine kötü haberim, sağdan hiç vuramadık. Ortadan balıkçı gelebilir. O yüzden çete. Oy, prenses koruduk. <laughs> Prenseslerden ne çalışıyor be? Oraya sarmaşık kullansam. Oh, büyücüyü de kesiyoruz. Valkür bir yandan vuruyor. Abi be. Tamam, istediğim sonunda oldu. Tekrardan prenses. Evrimli Goblin fıçısı.
Evrimli Valkür de elimde şu an hiç korkutmuyor beni. Balıkçı vursun. Daha kraliyet devini görmedik adamın ya. Hiç savunmadık. Şu an gelse bile çok yanlış bir pozisyonda gelir çünkü evrimli Valkür'üm var. Elimden çıkmadan gelirse rahat savunurum. Sola Goblin fıçısı. Şöyle erkenden bir sarmaşık. Zaten sarmaşık da 110 vuruyordu. Güzel maç döndü. Sürekli darlayan taraf biz olduk. Ben bayağı keyif aldım. Aha, küresel oyuncusunu çektik. Güzel. Sağlam isimlerin gelmesi güzel oluyor çünkü çok sağlam maçlarda dönüyor tabii. Şimdi fıçı adamda çarpma varmış. Destesini bilmiyorum ama normalde tazı oynuyordu. Sarmaşık. Hançerle de oynamazsa hem de sarmaşığı öncesinde attım. Neden? Çünkü adam çarpmayla birlikte tomruk oynamaz. Oklar oynayabilirdi. Onun da işte riskine girdim. 500'e yakın hasar vurduk. Bu adam tazı oynamıyor ya. Soldan prenses atağını bozalım. Klasik kıvılcım destesi bu. Aha 2 iksirlik kartı varmış. Tüh. Şimdi çok vurmasın o Dark Goblin hem sola hem sağa savunsun. Normalde böyle atacağı iksir 3 ve üstü olsa çok iyi olurdu. Çünkü kıvılcımın önünü süsleyemezdi. Şimdi 2 iksire yaramaz attığı için onun önünü süsleyecek. O yüzden top şimdiden evet. Kıvılcım ilk önce duvar yıkıcısına vursun. Şimdi Valkür artı sarmaşık hepsini donduralım. Aferin lan Valkür. Mirpeka da tam can toplayamadan yedi ya teki. Bence 10 numara savunduk. Sarmaşık olmasa ya bir dondurma savunurdu o kadar yani. Ki bayağı iyi oldu. Hem böyle dondurmadan daha fazla işlev oluyor hasar verdiği için hem de 3 iksir. Yine soldan bozalım onu. Yaramaz gelecek ama en azından atağı yine süsleyemesin istiyorum şimdi. Bu sefer top atalım. Dark Goblin'i attım da çünkü çok köprüye yaklaşıyor, koruyamıyorum. O yüzden içim gidiyor. Yine çok vurmadı yaramaz. İyi iyi. Şimdi arkadan atacağım ki evet onu öldüremeyecek. Şöyle bir Valkür artı çete. Güzel attı kasırgayı ama çete çalışıyor. <laughs> Aman aman kuleye vurmasın da o duvar yıkıcılar. Şimdi 2x'e kadar ne kadar az hasar alırsak o kadar iyi. Bence daha kulemize dokunamadı bile. Biz de pek atak yapamıyoruz ama şimdi 2x'eyken daha rahatım. Daha fazla darlayabiliriz. Ne çıkaracaksın oraya? Yine tamam yaramazı çıkardı. Bu sefer atağa devam edelim. Nereden geleceği de önemli tabii. Gerçi Dark Goblin'le bir şey yapman lazım senin. Adam dev attı ama. Niye attın lan onu? Bak bak gülüyor. <laughs> Ben mi dedim lan hata yaptı? Onu başka bir şey atmak istedi herhalde. İyi ya. Kıvılcımın önünü süsleyemeyecek ki bu. Evrimli Goblin fıçısını bekliyorum. Öyle daha sert atağa kalkacağım. Duvar yıkıcısına vur. Şöyle evrimli Valkür Goblin fıçısını döndürdük sonunda.
Oy, sarmaşığı da çok güzel kullandık. Valkyrie'yi kes be. Kıvılcıma da bir balta döndürsen iyiydi. Sola çete. Kıvılcımın canı az ama. İyi iyi. Orayı süsler mi? Tamam, Kıvılcımın canı çok az diye dev bile atmadı. İşimize gelir. Şeyden korkuyorum ama ben bir kere yakalarsa bizi maç gidebilir. Baskıya devam ediyorum bir yandan. Şöyle bir Dark Goblin'e büyücü gelebilir. Ah be, biraz daha uzak atsaydım keşke. Soldan yakalar mıyız? Hançer düşesinin bıçağı da yok. Sarmaşık. Oy oy, fıçı ne vuruyor be. Şimdi tekrardan Prenses devi gelir mi? Aha, evrimi Goblin fıçısı bir sonraki kart. O duvar yıkısı da vurabilir bu arada. Biraz daha vurmamız lazım. Sarmaşık almıyor ama. Adama küfür niteliğinde iyi oyundu çünkü buna da oynatmadık pek. Şimdi ortadan çeteyle başlayalım. Acı deneyimler sorusu ortadan atıyorum. Bir de topu bırakalım. Neden ortadan bıraktım? Çünkü arkadan böldüğünde adam it gibi affedersiniz altın şövalye bırakıyor arkadaşlar. Ve altın şövalye özelliği sayesinde her türlü kuleye zıplıyor. Şimdi ne yapacağız biz ona? Fıçı artı duvar yıkıcılar, belki sarmaşık kullanacağız ya, belki oraya bir şey atsan. Yok ya. Aa, bir tane duvar yıkıcı vurdu. Güzel. Beklemiyordum vurmasını da. Belki o yan tarafa bir şey daha atar diye fıçıyı sola doğru attım. <laughs> Çok sıkıntı. Sarmaşık iksir toplayıcısına öyle bir hasar da vermiyor pek. O yüzden adam sıkıntı çıkaracak ki altın şövalyesi de varmış lan. İyi ki ortadan bölmüşüm çeteyi. Çünkü köprüden bastığında garanti hasar yiyecektik. Arkadan prenses. Bu adam da varil olduğu için prensesi kesemeyecek. Arkadan atılan prenses onu zorlayacak ama iksir toplayıcısı da bizi fena zorlayacak. Tekrardan top. Adam var ya dümenden, evet atak yapıyor ve savunmak zorunda kalıyoruz. Şöyle bir fıçı iksir toplayıcısına biraz hasar versen yeter be. Aha, yine bir tanesi vurdu. <laughs> Yine ikincisini döndürüyor. Prenses. Neyse, prenses de biraz darlayabiliyoruz. Her şeyine de cevap veremem ben. Evrimli koçbaşı yok mu bunun? O hayalet vursun. Hem iksir toplayıcısı atsın hem her attığı karta cevap vereyim. Ulan bak ikinciyi de attı yine. Ana kule açmak istemiyorum. O yüzden iki iksir toplayıcısı yaşayacak. Şöyle duvar yıkıcısına vur. Özelliğini oraya harca.
Şöyle ikili baskı yapsak. Nereden yakalayacağız? Sağdan çeteyle baskıya devam. Özellikle ne çalışıyor çeteye karşı? Dart Goblin'i. Soldan yine hayalet vursun. Şöyle bir hamle. <laughs> Bunun bir dönüşü olacak şimdi. Arkadan prenses. Hayalet sen yine vur kanki. Aferin lan evrimli Valkür. Daha işimiz bitmedi ama. <laughs> Yine attı üstüne aşırı. Vur lan Goblin biraz. Ulan sarmaşık atsam varil atmaz mıydı bu? Neyse. Arkadan prenses. <laughs> Abi sarmaşık. Duvar yıkıcısına vursun üst silahşör. <laughs> Bir şekilde hayattayız ama nasıl bilmiyorum. O, prenses. Ulan. Artık savunamayacağım. Bak soldan da dart vurdu. Valkür evrimli Goblin fıçım var. Sarmaşık bir soru kart. Sağ tarafa varil atacak. O yüzden sarmaşığı sola atıyorum. <laughs> Oy hadi. Abi mükemmel taktik. Zaten sağ tarafa varil atacağını hissettim. 10 numara oynadık. Bunu da yenebilirsek nihai şampiyona ulaşıyoruz. Deste de fena akıyor. Sarmaşıkla birlikte daha da keyifli olmuş. Hemen konuya yine hızlı girelim. Bu desteği oynarken sürekli darlamak lazım. Bir de ayarı bazen kaçırmamak lazım da. Sonuçta 1x'teyken elimizden gelince baskılı oynamak lazım. Bir de bu deste normalde hançer düşesi de oynanıyordu. Bir sor kart Valkür. Çok tehlikeli geldi adam. Valkür güzel koyduk. Sarmaşık artı Valkür herhalde en iyi ikili olabilir ya defansta, öyle değil mi? Adamlar ne atarsa atsın kesiyoruz. Bundan önce Dev Mini Pekka atağını durdurduk. İyi, Valkür kuleye de vuruyor. Dev Mini Pekka kıvılcımı durdurduk sarmaşık sayesinde. Tam ortasına atıyorsun. Zaten bir yandan sarmaşık vuruyor, vakit kazanmış oluyorsun. Valkür de vuruyor falan. Bu adamın DS'yi de hatırladım. Balon DS'si oynuyordu. <laughs> Şuna da 240 lira verdik. Videosunu çekemedik. Yani o kadar toksik bir emoji de değil. Niye aldım bilmiyorum ama arada bir atarız artık. Bir de ne diyecektim? Bu DS'yi Hançer Düşesi de önermem. Topçu Birliği nerf yedi ama Prenses Kulesi de gider mi? Hiç denemedim. Zaten bu DS'nin sahibi Topçu Birliği ile oynadığı için ben de oynamak istedim. Şimdi Sarmaşık. <laughs> Adam top tahmini yapıyor bu arada. Sarmaşık varken ben niye top atayım, balonu çekeyim? O kulede bile patlamayacak ölüm hasarı.
Çok agresif oynuyor 1x'te. Biz zaten agresif desteğiyle oynuyoruz. Savunmadan sonra akıyoruz vallahi. Şimdi en sevdiğim pozisyona geliyoruz. Duvar yıkıcıları bölüp evrimli goblin fıçısını bırakabiliriz. Hemen şöyle tam zamanda bırakalım. Ne çok geç ne çok erken. Güzel. Goblinleri tankladık sonuçta. Prenses korumalar yoksa kuleyi alır ha. <laughs> Vallahi. Evrimli fırında geliyor. Soldan baskı atağını bozalım. Goblinstein oradan çıkarsa çok iyi olur. Oy, adam orayı saldı. Büyük oynayacak. Gerçi ne yapıyorsun lan? Harbiden interneti kötü olabilir bu adamın. Neyse şimdilik iyi oynuyoruz zaten. Şöyle bir top. Balon gelecek gibi. Fırın duvar yıkıcılara vur. Şey yapabilirim. Valkür. Bir de üstüne sarmaşık. <laughs> Adam yine şey bekledi benden bina kartı. Bak bravo diyor o yüzden. Vallahi yemedik hiçbir türlü. Yapacağı şey basit ya. Adam yıldırım da almış. Bina kartını keseyim diye. Gerçi biz sol tarafı indiremedik henüz. Adamda da tehlikeli kartlar var sonuçta. Evrimli Goblin fıçısı bir sonraki kart. Zaten Bait Days oynuyorsan bir sonraki karta bakmak çok önemli. Şimdi garanti bitireceğiz. Sağ tarafa oklar çıkaracak. O yüzden sola sarmaşık. Aynı taktiği yaptım. <laughs> Oy tamam süper. İyi oyundu. Bu taktik efsaneymiş. Sarmaşık'la birlikte Nihai şampiyona çıkmış olduk. Logbait güçlenmiş yani. Sarmaşık'la aşırı sarıyor yani. Bu desteği tavsiye ederim. Oynaması da keyifli. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.